Komşularımıza iyi haftalar dileriz. Geçtiğimiz hafta Küçükçekmecemizde neler yaptık? Hadi birlikte bakalım. 965 milyon TL'lik yatırımla taşkın sorunu ortadan kalkıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Küçükçekmece, Ayamama, Kaynarca Yağmur Suyu Tüneli projesiyle Mehmet Akif ve Atatürk mahallelerimiz başta olmak üzere Küçükçekmecemizin altyapısı güçlenecek. Elif Bilgin'in sanat yolculuğuna eşlik ediyoruz. Elif'in sanat serüveni Güzel Sanatlar Akademimizde başladı, Mimar Sinan'da devam etti. Şimdi ise başladığı yerde Yansıma sergisiyle sanatseverlerle buluşuyor. Gluten yok, sağlık ve lezzet var. Çocuklarımız glutensiz kurabiye yaparak hem eğlendiler hem de lezzetli ve sağlıklı kurabiyelerin tadını çıkardılar. Eğitime destek Küçükçekmecemizden. Üniversite sınavına girecek olan Küçükçekmecelilerin YKS ücretlerini karşılayarak eğitime olan desteğimizi sürdürüyoruz. Önümüzdeki hafta Adım Adım Küçükçekmece'de yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.